Demek ihtiyarlık iyice omuzlarımıza çöktü artık diye düşündü. Şimdi iki ihtiyarcık olduk işte. Sağlığından şimdilik bir şikayeti yoktu. Doğuştan sağlam bir insandı. Nice gençler su dökemezdi eline ama yaşı ilerliyordu. Altmışını bitirmişti. Altmış birine basmış bulunuyordu. Dikkat et ha. İki üç yıl sonra seni emekliye ayıracaklar dedi kendi kendine. Ama çok iyi biliyordu ki yerini alacak yeni bir gözcü, yeni bir tamirci bulmaları ve onu emekliye ayırmaları o kadar kolay olmayacaktı. Belki bu mahrumiyet bölgesinde, bu susuz topraklarda çalışanlara verilen ek ödemeye tamah eden biri çıkabilirdi. Ama bu da zayıf bir ihtimaldi. Bugünün gençleri arasında bu bozkırda çalışmak isteyen pek çıkmazdı. Sarı Özek'te yaşamayı göze almak için yürek isterdi. Bozkır uçsuz bucaksız, insan ise küçüktür. İnsan çok güçlü ve hünerli olmalıydı burada. Yoksa çürüyüp giderdi kısa zamanda. Sizin iyi ya da kötü durumda olmanız bozkırın umrunda değildi. Ama insanın çeşitli tutkuları, arzuları olurdu. Başka yerlerde, başka insanların arasında daha iyi bir hayat sürebileceğini, buraya onu kör talihin sürüklediğini düşünürdü. Uçsuz bucaksız ve umursamaz bozkırın karşısında insan, Şahmerdan'ın üç tekerlekli motosikletindeki akü gibi durduğu yerde boşalır giderdi. Şahmerdan motosikletine ne kendi biner ne de başkasını bindirirdi. Bir işe yarayacağı zaman da çalışmazdı. Çünkü çalışmayan motor paslanıp kalmış olurdu. Sarı Özek Bozkır'ın bu küçücük istasyonunda yaşayan insan da kendini işe vermezse, Bozkır'a kök salıp tutunmazsa Şahmerdan'ın motosikleti gibi durduğu yerde erir, tükenirdi. Tren geçerken pencereden bakan yolcular başlarını elleri arasına alır. Aman tanrım, insan burada nasıl yaşar? Nereye baksan bozkır, develerden başka canlı yok derlerdi. Buralara gelenler sabır ve güçlerine göre en çok üç dört yıl dayanırlardı. Dördüncü yıl alacaklarını alır ve çekip giderlerdi. Buralara gelenler sabır ve güçlerine göre en çok üç dört yıl dayanırlardı. Dördüncü yıl alacaklarını alır ve çekip giderlerdi. Kazangap'la Boranlı Yedigey'den başka burada tutunup kalabilen görülmemişti. Onlar işlerini sürdürdükleri niceleri gelip geçmişti buradan. Kendisi hakkında bir hüküm veremezdi ama asla kendini bakıvermediğini, güçlüklere yenik düşmediğini söyleyebilirdi. Kazangap'a gelince buraya kırk dört yılını vermiş olması başkalarından daha değersiz, daha budala oluşundan değildi. On kişiye değişmezdi onu. İşte o Kazangap yoktu artık, ölmüştü.
İstasyonda karşılaşan trenler birbirlerinin yanından geçip biri doğuya biri batıya gitti. Boranlı istasyonu bir süre bomboş kaldı. Boşalır boşalmaz da manzara açıldı. Şimdi karanlık gökyüzünde sanki yıldızlar daha canlı ışıldıyor. Hat boyunca koşan rüzgar traverslere ve çakıllara sürtünüp sesler çıkarıyor ve hızını artırıyordu. Yedigey hemen kulübeye dönmedi. Orada bir direğe dayanıp düşüncelere daldı. Demiryolunun ötesinde epeyce uzakta develerin karaltısı seçiliyordu. Ay ışığında hareketsiz duruyor ve sanki sabahın olmasını, karanlığın iyice dağılmasını bekliyordu. O develerin arasında iki hörgücü ve iri başı ile ötekilerden hemen ayırt edilen kendi devesini de gördü. Şüphesiz Sarı Özek Bozkır'ın en güçlü, en hızlı devesiydi bu. Adı Karanar idi bu devenin. Ama sahibi gibi ona da Boranlı sıfatını vermişlerdi ve Boranlı Karanar diyorlardı. Zapt edilmesi güç bir deveydi ama Yedigey onunla pek övünürdü. Hayvanı henüz gençken iğdiş etmemiş, sonra da iğdiş etmek gelmemişti içinden. Yarın yapacağı birçok iş arasında Karanar'ı getirip eğerlemesi gerektiğini de düşündü. Cenaze törenine gitmek için ona ihtiyacı olacaktı. Yapacağı pek çok iş vardı daha. Bu sırada köydeki öbür insanlar derin uykudaydılar. Köy denilen yerde hepsi demir yoluna bakan, hepsi birbirine benzeyen, iki inişli çatıları olan altı küçük ev ile Yedigey'in kendi elleriyle yaptığı evi ve bir de Kazangap'ın kil sıvalı tek gözlü evciği vardı. Topu topu sekiz evden ibaretti. Bunlardan başka birkaç fırın, hayvanları barındırmak ya da başka ihtiyaçlar için yapılmış kamış duvarlı ağıllar, helalar vardı. Ortada son zamanlarda yapılmış ve bir yel çarkının ürettiği elektrikle çalışan bir su pompası da vardı. Bunu gerektiğinde elle de çalıştırırlardı. İşte bu kadardı Boranlı köyü. Uçsuz bucaksız Sarı Özek Bozkırı'nın bir kan damarı olan demiryolu, büyük küçük birçok istasyonu, kavşaktan şehirleri, köyleri birbirine bağlıyordu ve Boranlı da bu noktalardan biriydi. Varı yoğu göz önündeydi Boranlı'nın. Dünyanın bütün boranlarına, rüzgarlarına, özellikle de kış rüzgarlarına açıktı. Kış aylarında boranlar koptuğu zaman evler kar buz altında kalır, yollar yok olurdu. Bu yüzden istasyonun adına Boranlı Buranlı demişlerdi. Boranlı Kazakçasıydı. Buranlı ise Kazakçadan alınmış ve aynı anlama gelen Rusçası. Yedigey karları havaya savuran ya da yolun iki yanına iten makinaların bulunmadığı zamanlarda yolu açmak için Kazangap'la neler çektiğini hatırladı. Üzerinden çok zaman geçmiş olsa da şimdi ona dün kadar yakın görünüyordu o günler. bin dokuz yüz elli bir ve özellikle de bin dokuz yüz elli ikide kışlar çok şiddetli geçmişti. O ancak cephede görmüştü öyle güç, öyle sıkıntılı günleri.
Cephede her insan bir süngü hücumu için ya da bir tankın altında bomba yerleştirmek için ölümü göze alırdı. Gerçi burada sizi öldürmek isteyen kimseler yoktu. Ama insan bu işin üstesinden gelmek için kendi kendini öldürüyordu sanki. Kürekle ve kol gücüyle ne kadar yol açmışlar, çuvalla, el arabasıyla ne kadar kar taşımışlardı. Bütün bu işleri yedinci kilometrede bulunan bir geçitte yaparlardı. Yol hep orada tıkanırdı. Her defasında bunun acımasız doğa güçlerine karşı son mücadele olduğunu düşünür, acı acı düdük çalarak geçiş isteyen lokomotiflere yol açmak için canlarını dişlerine takarlardı. Ama o karlar eriyip gitmiş, trenler yollarına devam etmiş ve o yıllar gerilerde kalmıştı. Şimdi o günler unutulmuştu. Kimse hatırlamıyordu. Bugünün yol bakçıları bunlara inanmazdı. Birkaç adamın kar altında kalan demir yolunu kürekle ve kol gücüyle açtıklarını hayal bile edemiyor, bunu akılları almıyordu. Hatta bunu anlattığımız zaman alay ediyorlardı. Niçin katlanırlardı bütün bu sıkıntılara? Niçin, ne uğruna hayatlarını hiçe saymışlardı? Niçin sarı özekin canı cehenneme dememiş, pılıyı pırtıyı toplayıp gitmemişlerdi? Oysa daha başka yerlerde, mesela şantiyelerde işler o kadar da kötü değildi. Gitselerdi ya oralara. Ne kadar para verirlerse o kadar iş yaparlardı. Fazla mesai için fazladan ücret alırlardı. Harcanmışsınız ya enayiler, aptal doğmuş ve aptalca öleceksiniz, diyorlardı onlara. Kazangap böyle konuşanları, bu aklı verenleri hiç dinlemezdi. Onlara alaylı alaylı gülümser, sizin aklınız ermez der gibi bir tavır alırdı. Yedige ise kendini tutamaz, kıyasıya çekişir, tartışırdı onlarla. Ama sinirlerini bozmaktan başka bir işe yaramazdı bu tartışmalar. Kazangap'la ikisi bütün bunları, bu arada özel bakım onarım vagonlarıyla gelen görevli beylerin alay ettikleri konuları konuşur, dertleşirlerdi. O bilgiçlerin, o geri zekalıların daha pantolonsuz gezdikleri zamanlarda onlar bu işleri düşünür, kafa yorarlardı. Savaşın sona erdiği bin dokuz yüz kırk beş yılından, özellikle de Kazangap'ın emekliye ayrılmasından sonra bunları konuşacak vakitleri olmuştu. Kazangap emekliye ayrıldıktan sonra işi uz getirmemişti. O zaman şehirdeki oğlunun yanına gitmiş ama üç ay sonra geri dönmüştü. Dünya meseleleri ve kendi durumları hakkında en çok işte ondan sonra konuşmuşlardı. Bilge bir adamdı Kazangap. Unutulmayacak çok şeyler söylemişti. Yedigey birden ve büyük bir acı duyarak anladı ki bütün bunlar artık sadece birer hatıradır.
Yedigey telefonun zırladığını duyar duymaz kulübeye koştu. Önce kar fırtınası başlamış gibi bir takım uğultular, cızırtılar geldi telefondan. Sonra güç anlaşılan bir konuşma sesi duyuldu. Alo, Yedigey, beni işitiyor musun? Cevap ver, diyordu Şahmerdan hırıltılı bir sesle. Dinliyorum. İşitiyor musun beni? Evet, işitiyorum. Nasıl işitiyorsun? Öbür dünyadan geliyormuş gibi. Niçin öbür dünyadan geliyormuş sesin? Hiç, öyle işte. Ha, bizim ihtiyar. Kazangap. Şey oldu ha. Şey oldu ne demek? Şahmerdan durumu anlatacak kelimeyi bulmakta güçlük çekiyordu. Şey yani, ne derler, yolun sonuna geldi. Öldü yani. Evet. Ona tek kelimeyle cevap veren Yedigey, bu hayvan herif ölmüş bir adama ne deneceğini bile bilmiyor diye geçirdi aklından. Şahmerdan kısa bir süre sustu. Bu arada telefondan yine cızırtılar, hırıltılar gelmeye başladı. Sonra yine Şahmerdan sesi duyuldu. Yedigey, bak azizim, adam öldü diye başımı ağrıtma benim. Ölmüşse ölmüş, ne yapalım yani? Senin işini alacak adam yok elimde. Onun başında dursan ne olacak? Dirilecek değil ya. Yedigey hiddetlendi. Hiç şeyden anladığın yok senin. Başımı ağrıtma ne demek oluyor? Sen burada daha iki yıl bile çalışmadın. Ben onunla tam otuz yıl birlikte çalıştım, anlıyor musun? Bir yakınımız öldü. Onu boş bir odada tek başına bırakamayız. Dünyanın hiçbir yerinde yapmazlar bunu. Şey, ölü ne bilecek tek başına olup olmadığını? Biz biliyoruz ya. Peki peki. Sinirlenip bağırma. Bağırmıyorum. Sana anlatmaya çalışıyorum. Ne yapayım yani? Senin yerine gönderecek adam yok diyorum sana. Hem gece yarısında oraya gidip ne yapacaksın? Ne mi yapacağım? Dua edeceğim. Yasin okuyacağım. Adetlere uygun olarak kefene koyacağım. Dua mı okuyacaksın? Sen mi? Boranlı Yedigey mi dua okuyacak? Evet ben. Dua etmesini bilirim ben. Ya altmış yıllık Sovyet döneminden sonra hala dua mı biliyorsun? Bırak böyle konuşmayı Şahmerdan. Sovyet hükümetinin ne ilgisi var şimdi? Ta eski çağlardan beri ölen insan için dua okunur. Ölen bir insandır, hayvan değil. Peki peki, bana öyle bağırma. Git oku duanı. Bir adam gönderip Adil Bay'a haber veririm. Razı olursa gelip görevi devralır. Ama şimdi yüz on yedi numaralı katar, katar yaklaşıyor. Onu iki numaralı yedek yola almaya hazır ol. Şahmerdan cızırtılı telefonu kapattı. Yedigey makas açmaya koşarken Adil Bay'ın görevi devralmak için gelip gelmeyeceğini düşünüyordu. O sırada uzaktaki evlerin pencerelerinde ışıklar yandığını görüp köpeklerin havlamaya başladıklarını duyunca umudu arttı. Demek ki pek o kadar vicdansız değiller diye düşündü. Karısı Ukubala Boranları teker teker uyandırıyordu.
Bu arada yüz on yedi numaralı katar gelmiş, yedek yola girmişti. Aynı anda karşı yönden tamamen sarnıçlardan oluşan bir petrol katarı da gelmişti. İkisi de yollarına devam ettiler. Biri batıya, öteki doğuya. Saat gecenin ikisiydi. Gökteki yıldızların şavkı artmış, tek tek seçilir olmuşlardı. Ay, sarı özek göklerinde kendisine başka ışıklar ilave edilmiş gibi daha çok parlıyordu. Uçsuz bucaksız sarı özek bozkırının göğü altında, uzaklarda develerin, özellikle de Boranlı'nın iki hörgüçlü devesi Karanar'ın karaltısı ile yakın tepelerin belli belirsiz kenar çizgilerinden başka bir şey görünmüyordu. Bozkır yolun iki yanında göze alabildiğince uzanıyor, karanlıklara gömülüp yitiyordu. Henüz uykuya varmayan rüzgar, ıslığını çalarak dalları, yaprakları hışırdatıyordu. Yedigey kulübeye gire çıka sabırsızlıkla Adil Bay'ın gelip gelmediğine bakıyordu. Bu sırada az ileride küçük bir hayvan gördü. Bir tilkiydi bu. Bir telgraf direğinin dibinde durup ona bakıyor. Gözleri yeşil yeşil ışıyor, onu gördüğü halde ne kaçıyor ne de yaklaşıyordu. Yedigey parmağını ona doğru sallayarak şakadan korkutmak istedi. "Senin ne işin var buralarda? Şimdi yakalarım ha." Tilki yerinden kımıldamadı. Bu defa Yedigey geliyorum ha der gibi ayaklarını yere vurdu. O zaman hayvan sıçrayıp azıcık geri çekildi. Sonra yine arka ayakları üzerine oturup gözlerini ona dikti. Israrla ama üzgün üzgün bakıyordu. Yedigey hayvanın kendisine mi yoksa orada başka bir şeye mi baktığını pek anlayamadı. Buralara nasıl gelmişti? Elektrik ışığı mı yoksa açlık mı çekmişti onu buralara? Hayvanın davranışı pek tuhafına gitti. Koca bir taş alıp fırlatsa, kendi ayağıyla gelen bu avı kaçırmasa, düşündüğünü yapmak için iri bir taş aldı yerden, nişanladı. Fakat olanca gücüyle fırlatacağı sırada birden vazgeçti. Taşı kendi ayakları dibine bırakıverdi. Alnını da boncuk boncuk ter bastı. Tilkiyi vurmak istediği anda tuhaf bir şey gelmişti aklına. O anda bunu kimden duyduğunu pek hatırlayamadı. Belki oraya gelip giden yol bakıcılarının biri anlatmıştı. Belki de hep Allah'tan söz eden o fotoğrafçıdan ya da başka birinden dinlemişti. Ha, tamam, şu lanet olası Sabitcan'dan duymuştu. Kazangap'ın oğlu o kör olası Sabitcan herkes kendisini dinlesin, onlara bilgiçlik etsin diye olur olmaz şeyler anlatırdı. Bir defasında da öldükten sonra ruhun beden değiştirmesinden söz etmişti. Bu Sabitcan gevezesini okutup başlarına bela etmişlerdi. İlk bakışta onu bir adam sanırdınız. Çok şey dinlemişti. Her şeyi bilir görünürdü. Yatılı okullara, enstitülere göndermişlerdi onu. Ama adam olamamış, okumuş cahillerden biri olup çıkmıştı.
Övünmeyi, içki içmeyi, kadeh tokuşturmayı çok sever, buna karşılık elinden hiçbir iş gelmezdi. Kocaman bir sıfır, bir hiçti o. Babasına hiç çekmemişti. Ama ne gelirdi elden? Katlanırdınız işte. Sabitcan'ın anlattığına göre Hintliler insan öldükten sonra ruhunun yaşayan başka bir canlının bedenine girdiğine inanırlarmış. Herhangi bir hayvanın, hatta bir karıncanın bedenine bile girebilirmiş ölen insanın ruhu. Her insanın doğmadan önce bir kuş, bir hayvan, bir böcek olduğuna da inanırlarmış. Bu inançlarından dolayı da hayvanları öldürmezlermiş. Yollarına bir yılan, mesela bir kobra çıkacak olsa bile ona dokunmaz, eğilir, geçip gitmesini beklerlermiş. Çok tuhaf şeyler işitiyordu insan bu dünyada. Bunların hangisi doğru, hangisi yalan, nereden bilecektiniz? Bu geniş dünyanın bütün sırlarını nereden bilebilirdi? İşte tam taşı fırlatıp tilkiyi vuracağı sırada Yedigey'in aklına bunlar gelmişti. Kim bilir ya Kazangap'ın ruhu bu tilkinin bedenine girmişse diye geçirmişti aklından. Öldükten sonra o evceğizinde kendisini yapayalnız, terk edilmiş hissederek canı sıkılmış, kalkıp tilkinin bedenine girmiş, sonra da en yakın arkadaşını görmek için buraya gelmiş olamaz mıydı? Hay Allah, çocuklaşıyorum galiba dedi kendi kendine. Nasıl uydururlar böyle şeyleri? Neler saçmalıyorum ben. Yine de yavaş yavaş tilkiye yaklaştı ve sanki hayvan onu anlayacakmış gibi "Haydi git artık" dedi. "Buralar sana göre değil. Bozkır'daki yuvana dön. Beni anlıyor musun? Haydi git buradan. Ama o tarafa değil. Köpekler var orada. Bozkır'a git. Bozkır'a." Tilki dönüp oradan uzaklaşırken birkaç defa durup geriye baktı. Sonra karanlıkta kaybolup gitti. Bu sırada bir başka katar geldi Boranlı'ya. Yaklaştıkça takırtıları hafifledi ve vagonların üzerinde savrulan tozların arasına gelip durdu. Makinist boşta çalışan motorun sesi iyice azaldığı için lokomotiften başını uzatarak seslendi. "Hey Boranlı Yedige, selamünaleyküm." "Aleyküm selam." Yedige selam verenin kim olduğunu anlamak için başını kaldırıp baktı. Bu hat boyunda herkes birbirini tanırdı. Selam veren genç adamı da tanıdı. Ondan Kumbel'den geçerken Ayzade'ye babasının öldüğünü bildirmesini rica etti. Makinistin Kazangap'a büyük saygısı vardı. Onun için bunu seve seve yapacağını söyledi. Ayrıca Kumbel'de ekip değişeceği için Ayzade hazırlanabilirse dönüşte bütün aileye getirebileceğini de bildirdi. Yedigey ona güveniyordu ve böylece yapılacak işlerden birini daha bitirdiği için rahat bir nefes aldı. Birkaç dakika sonra tren hareket etti. Yedigey makinistle vedalaştıktan sonra hat boyunda uzun boylu bir adamın kendine doğru geldiğini gördü. Dikkatle bakınca onun uzun Adilbay olduğunu anladı.
Yedigey nöbeti uzun Adilbay'a devretti. Onlar Kazangap'ın ölümü için ahvah ederek onunla ilgili bazı anılarını anlatırken iki tren daha gelip geçti Boranlı'dan. Bundan sonra serbest kalan Yedigey evin yolunu tuttu. Yolda karısına söylemeyi, daha doğrusu sormayı unuttuğu bir şey hatırladı. Kazangap'ın ölüm haberi kendi kızlarına nasıl haber vereceklerini sormayı unutmuştu. Yedigey'in evli iki kızı Kızıl Orda yakınlarında yaşıyordu. Büyük kızı bir pirinç sovhozundaydı. Kocası da aynı sovhozda traktör sürücüsü olarak çalışıyordu. Küçük kızı da önce Kazanlı istasyonuna yakın bir şehirde yaşarken sonra ailesiyle birlikte ablasının bulunduğu sovhoza taşınmışlardı. Onun kocası da orada şoförlük yapıyordu. Gerçi onların mutlaka cenazede bulunmaları gerekmezdi. Çünkü Kazangap akrabalar değildi. Ama Yedigey onu herhangi bir akrabadan daha yakın sayıyordu. Kızları Kazangap'la birlikte çalıştıkları yıllarda doğup büyümüş, okumuşlardı. Kumbel istasyondaki yatılı okula giderlerken onları Kazangap'la birlikte sıraya götürüp getirmişlerdi. Onların küçüklüklerini hatırlıyordu şimdi. Tatile çıkarken ya da tatil dönüşü develeri Karanar'a binerlerdi. Küçüğü önde, büyüğü arkada, kendisi de ortada oturur. Mevsim kış değilse heybetli Karanar daha hızlı gider, o yolu üç saatte alırlardı. Yedigey'in işi olduğu zamanlar Kazangap götürüp getirirdi onları. Onlara ikinci baba olmuştu Kazangap. Yarın sabah onlara bir telgraf çekmeliydi. İsterlerse gelirlerdi. Ama önce Kazangap'ın öldüğünü bilmeliydiler.